Vekili Sırrı Süreyya Önder'in rahatsızlığı hepimizi derinden üzdü. Öncelikle kendisine acil şifalar diliyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tabii önceki güne göre durumunun daha iyi olduğunu doktorlar ifade ediyorlar. İnşallah sağlığına bir an önce kavuşur. Bütün temennimiz bu. Biz aslında yarın için, yarın Cuma günü saat 14'te DEM Parti heyetiyle Adalet Bakanlığı'nda randevulaşmıştık. Terörsüz Türkiye süreci kapsamında ifade edecekleri hususlar vardı. Ve bu hususları bizlerle paylaşacaklardı. Ama tabii Süreyya Bey'in, Sırrı Süreyya Bey'in rahatsızlığı nedeniyle bunu biraz ötelemek durumunda kaldık. Tüm odaklandığımız nokta şu anda elbette ki Sırrı Süreyya Önder'in sağlığına kavuşması. Bir an önce eski haline gelmesi ve aramıza katılması. Bütün temennimiz, bütün duamız bu. Kendisi gerçekten uzlaşmacı kişiliğiyle bu sürece önemli katkılar veriyordu. Terörsüz Türkiye'ye inanan bir kişiydi ve bu konuda da önemli çalışmaları başlatmışlardı ve bir takım görüşmeler neticesinde sonrasında da Adalet Bakanlığımızda heyetiyle beraber yarın için buluşacaktık ve bizlere iletecekleri hususları, görüşleri dinleyecektik kendilerinden. Tabii ki daha önceki görüşmelerimizde de ben daha önce parlamentoda da görev yaptım. O heyette bulunan milletvekilleriyle de önceden görüşmelerimiz oluyordu. Tabii yarınki eğer yapılsaydı neler gündeme gelecekti? Bu hep soruluyor. Elbette ki görüşme sırasında neleri ifade edeceklerini bizim şu anda söylememiz mümkün değil. Ama öncesinde özellikle cezaevlerinde bulunan tutuklu ve hükümlülerin şartları ile ilgili olarak bir takım talepleri oluyordu zaman zaman. Bunlar özellikle mevzuatımız çerçevesinde, kanunlar, ceza infaz yönetmeliklerimiz çerçevesi içerisinde yapılabilecek hususlar zaten kanun çerçevesinde yapılıyordu. Özellikle hasta, tutuklu ve hükümlülerle ilgili, onların tedavi süreçleriyle ilgili, özellikle infaz şartları ile ilgili olarak bir takım taleplerde bulunmuşlardı ve onlarla ilgili yapılan çalışmaları o görüşmede değerlendirebilirdik. Yine idari cezaevlerindeki idare ve gözlem kurulu kararları ile ilgili bir takım talepleri vardı. Tabii buna benzer bazı talepler yarın yapmayı planladığımız görüşmede dile getirilebilirdi. Bunları daha önce de dile getirmişlerdi. Artık ileri bir tarihe ertelemek durumunda kaldık. Şimdi asıl önemli olan Meclis Başkan Vekili, İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in bir an önce sağlığına kavuşması. Düne göre daha iyi olduğunu öğrenmiş olmamız da bizler için sevindirici bir gelişme. İnşallah sağlığına kavuşur ve özellikle ülkemiz için 40 yıldan bu yana ülkemize ayak bağı olmuş ve ülkemizin gelişmesinin, kalkınmasının önünde en büyük engel olan terör belasından kurtulma süreci, terörsüz Türkiye sürecine yine kaldığı yerden inşallah destek vermeye devam eder. Tüm temennimiz bu. Evet arkadaşlar.
Sayın Bakanım, 10. Yargı paketinin yakında meclise geleceğinden bahsettiniz. Bu kapsamda özellikle infaz düzenlemesine ilişkin maddeler öne çıkılıyor ve infaz sürelerinin değişmesiyle 50-55 bin kişinin tahliye edilebileceği ifade ediliyor.
Evet.
Bu sayılarla ilgili bu sayıları nasıl değerlendiriyorsunuz? İşaret edebileceğiniz net bir takvim var mı? Yargı paketi
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii 10. Yargı paketi olarak kamuoyunda biliniyor ama yeni yargı reformu strateji belgemizin de ilk paketi olacak. Yargı reformu strateji belgemizde 264 hedef var belirlediğimiz. Bu hedefleri belli bir takvime bağlamış durumdayız. Ve bu uygulama takvimi gereğince yasal düzenleme gerektiren hususları, teknik çalışmaları, taslakları biz milletvekillerimize arz edeceğiz. Yine uygulamadan kaynaklanan hususları zaten idari kararlarla gerçekleştirmenin gayreti içerisinde olmaya devam edeceğiz. Bu reform belgemizin ilk paketi olacak ceza adaleti ile ilgili. Ceza adaleti dediğimiz zaman tabii sadece infaz aşaması değil, soruşturma aşaması, yani delillerin toplanma aşaması, kovuşturma aşaması, yargılama dediğimiz kısım ve sonrasında da infaz aşaması. Üçü de birbirinden değerli aşamalar. Bu üç aşamanın da tek amacı, tek gayesi ceza adaletini sağlamak, toplumu suçtan korumak ve suçla mücadele etmek, toplumsal barış ve huzuru sağlamak. Dolayısıyla yargı paketimizde hem soruşturma aşaması ile ilgili hem de infaz aşaması ile ilgili ve kovuşturma aşaması ile ilgili bazı düzenlemeler olacak. Tabii şu anda teknik çalışma devam ediyor. Buradaki kanun yapma yetkisi elbette ki milletvekillerimizin. Biz onların görüşlerini arz edeceğiz ve onlar bu pakete ekleyebilecekleri hususlar olabilir, çıkarabilecekleri hususlar olabilir. Takdir tamamen meclisimizin, milletvekillerimizin takdirinde olan bir husus. Özellikle kamuoyuna yansıyan bazı düzenlemeler var. Trafik suçları ile ilgili İçişleri Bakanlığımızın idari para cezalarındaki caydırıcılıkla ilgili bir çalışma var. Ama aynı zamanda özellikle trafik suçlarında toplumda çok büyük rahatsızlık oluşturan, Türk Ceza Kanunu'nda da düzenlenmesi gereken hususlar var. Trafikte yol kesme gibi, özellikle maganda dediğimiz, şehir eşkıyası dediğimiz, özellikle işte Önemli günlerde, kutlama günlerinde, nişanlarda, düğünlerde özellikle silah kullanılması, kuru sıkı gibi ve bunun tatsız olaylara neden olması gibi birçok husus bizim bu pakette yer alacak. Yine bilişim suçlarının önlenmesi ve yargılama süreçlerinin hızlı bir şekilde sonuçlanması ve bu anlamda vatandaşlarımızın mağdur edilmemesiyle ilgili olarak da önemli düzenlemeler olacak. Daha önceden de kamuoyuyla paylaştığımız denetimli serbestlik uygulamalarından kaynaklanan, yine tutuklama tedbirinden kaynaklanan bazı eleştirileri karşılayacak düzenlemeler de olacak. Bahsettiğiniz özellikle kamuoyunda af olarak değerlendirilen husus bir kere yanlış bir anlaşılma. Burada herhangi bir af söz konusu değil. Böyle bir gündemimizde bizim söz konusu değil. Burada özellikle Ceza İnfaz Kanunu'nda yapılacak olan düzenlemeler cezaevlerindeki şartlarla ilgili. Yine hasta hükümlülerin şartları, onların alternatif infaz usullerinden yararlanabilmeleri, belli yaşın üstündeki hükümlülerle ilgili yine tabii bazı suçlar hariç tutulmak kaydıyla ve kapsam itibariyle bunlar tabii ki milletvekillerimizin takdirlerinde olan hususlar. Özellikle 55 bin kişinin affedileceği şeklindeki değerlendirme bir kere doğru değil. Covid izni vardı biliyorsunuz. 2023'ün 31 Temmuz'unda bu sona ermişti. Covid zamanında 3 yıl boyunca açık cezaevindeki hükümlüler izne gönderilmişti. Kapalıdaki hükümlüler de 3 yıl erken açık cezaevine çıkarak oradaki Covid tehlikesini, sağlık riskini ortadan kaldırmaya yönelik bir düzenlemeyi meclisimiz yapmıştı. Tabii 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle kararları kesinleşenler ve cezaevinde bulunanlar bundan yararlanabildi. 31 Temmuz 2023 tarihinde kararı kesinleşmiş cezaevinde bulunanlardan önce suçu işlediği halde yargılaması uzun sürdüğü için kendinden kaynaklanmayan bir sebeple bundan yararlanamadığını ifade eden vatandaşlarımız var. Şimdi bunların talebiyle ilgili bir değerlendirme söz konusu olabilecek. Suç tarihi itibariyle yararlananlardan önce suç işleyenler ama benim de yargılamanın uzun sürmesi nedeniyle yararlanamadım diyen kişilerin talebiyle ilgili bir durum söz konusu. Bu tabii meclisin takdirinde olan bir husus. Milletvekillerimiz elbette ki bu talepleri değerlendirecek. Biz çözüme yönelik bir taslağı onlara arz edeceğiz. Yine burada özellikle 4'te 4 dediğimiz ikinci kez mükerrir olanların bir talebi söz konusu. Yani bir kişi suç işlediğinde koşullu salıvermesi ilk suçta 1/2'dir. İkinci de 3'te 2'dir bazı suçlar hariç. Ama üçüncü suçta artık 4'te 4'tür. Yani tamamı infaz edilir. Burada özellikle bazı vatandaşlarımızın basit 3 suçu işleyen, ikinci kez mükerrir olanlarla ilgili olarak 4'te 4 uygulamasının, yani infazı tamamının cezaevinde çekilmesinin ve koşullu salıvermeden yararlanmamasının mahsurlarının olduğu yönünde uygulamadan ve akademisyenlerden de özellikle görüşler almıştık. Cezaevlerindeki iyi hal şartlarının düzenlenmesi ve cezaevindeki düzeni sağlamaya yönelik özellikle 4'te 4 infaz yerine 4'te 3 gibi bir alternatifin değerlendirilmesi konusunda bir görüş var. Bu görüşü biz bir teknik taslak olarak hazırladık. Milletvekillerimizin takdirlerini arz edeceğiz. Milletvekillerimiz de iktidarıyla muhalefetiyle bu iki konu 31 Temmuz 2023 ve 4'te 4 ile ilgili sürekli bu taleplerle karşılaşıyorlar. Bunlar tabii ki meclisimizin takdirinde olan hususlar. Bundan ne kadar kişi yararlanacak? Biz işin o tarafında değiliz arkadaşlar. Bundan yararlanacak kişi sayısıyla alakalı değil bizim bu düzenlememiz. Bu düzenlememiz tamamen ceza adaleti sistemiyle ilgili olan bir husus. Burada bir eşitlik, bir mağduriyet söz konusu mudur, değil midir? Bunu değerlendirmek lazım. Yoksa kişi sayısıyla ölçtüğünüz zaman yanlış sonuca varırsınız. Evet.